Göğüs sesi rejistarı kalın frekanslarda sesleri çıkarmamızı sağlayan sesin daha baskın olduğu bir registerdı Gündelik hayatta konuşurken çoğunlukla bu rejistarı kullanırız. Yine adından anlaşılacağı üzere göğüs sesi ve göğüs oluşturuyoruz. Göğüs sesi rejistarı tiroaritonait kası ile oluşur. Bu kas ses telimizin içinde bulunur. Bu kasın kasılıp büzüşmesi ses tellerini kısaltıp kalınlaştırır. Kalınlaşan ses telleri de kalın notaları inmemizi yani göğüs sesi rejisterine ulaşmamızı sağlar. Bu rejisteri çeşitli müziklerde görebilir ve uygulayabiliriz. Şiyalar toplamın seninle birlikte Uykulu gözlerle döndüm Yaşamak yeah, güzel It's not the big until the company I got the horses in the back Horse stock is attached Somebody's a going to rob them while they's out I'm making more Bomboştu uzun zamandır kalbim Düşlerim evim buz gibi ellerim Akşamüstü uğradım sahildeki kahveye Unudum yoktu hiç Eninde sonunda Yeah bitch I said what I said they try to make me go to rehab I say